Arkadaşlar bugün benim defterime göz atıyoruz. Bunu ben yapmadım. Bu boş şeyler yapıyorum hep. Bunu bir tane videomda görmüşsünüzdür. Yani bunu nasıl çizerim ben de bilmiyorum. Bunu da video olarak çekmiştim. Bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Bu ne? Ya burada Sprunki ile alakalı şeyler çizdim. Yani burada da gördüğünüz gibi yine Sprunki ile alakalı şeyler çizdim. Yani bir de bunu çizmiştim arkadaşlar. Ve bunu yani bunu duvara asmıştım da kaldırmışlar. Evet. Bu ne? Ben bunu çizmedim arkadaşlar. Çaktırmayın ha. Bunu da ben çizmedim. Bunu da ben çizmedim ha. Ne alaka? Bak bunu kesin Gamze ablam çizdi küçükken. Biliyorum biliyorum. Ay ablam yani ablam. Bu ne? Burada da Cemil'i çizdim arkadaşlar. Bunlar boş. Burada yüz çizdim. Boş boş bir şey çizdim. Bu ne? Çok güzel çizdim. Dermişim çok kötü çizdim kesin. Böyle. Bu ne? Çöp adam çizmişim. Bu ne? Neyse. Bak. Arkadaşlar. Burada öylesine bir şey çizdim. Bu ne?
Çok boş şeyler çiziyorum. Burada tavşan çizdim. Oh. YouTube ne alaka? Burada çizdim. Burada çizmişim yani. Bunları video yapmak için çizdim. Yani burada isteyen profilini çizmemi isteyenlerin profili. Bu Buru'dunki, bu Zeynep'inki, yani Ayaksızlar Ceyhan, yani Zeynep'in sınıf arkadaşım. Sevk bacım sat yani güvendiğim YouTuber'lardan biri. Yani kankam da sayılır. Yapıksel yani Ronaldo filmi galiba. Bunu da çizdim. Bu da lahmacun. Bu da kankam sayılır. Yani bu da en güvendiğim YouTuber'lardan biri. Lahmacun Eksi. Burayı öylesine bir şey çizdim. Çünkü orası boş kalmıştı. Böyle bir şey çizmiştim burada. Sence nasıl? Ronaldo. Ronaldo 7 gol. Bunu da video olarak yapmak için. Ha, öylesine bir şey yapmışım. O bak, bunu da video yapmak için yapmışım. Neyse. Ha, bunu da video yapmak için çizmişim. Her şeyi de video yapmak için çiziyorum. Bu ne? Harim. Aa, nasıl oluyor bu? Oha. Neyse. Aa, buradan izi çıkmış resmen. Oha, hala resmi. Burada da izi var. Ha, burada da lahmacun yaptığım edit var. Lahmacun edit. Lahmacun destekleyenler, Filistin, kalp. Lahmacun profili burada. Bir kral taçı var. Bir de öyle yaptım. Türkiye, Azerbaycan. Buraya çöp yapmışım. Neden bilmiyorum. Amerika. Kırık kalp. Bu ne ala? Lahmacun ilginçli. Buraya kendimi neden çizdim ben bilmiyorum. Bu ne bunu? Ya bunu bir kere bize kuzenim gelmişti. İşte harfleri öğrenmiş, bunları çizmiş. Bu ne? Fırfır böceği ile kalp şeklindeki balon tonton. Bu ne alaka?
Ya burada bir izi çıkmış. Ne? Aa. Ya ben buraya kadar nasıl geldim? Evet arkadaşlar. O zaman evet arkadaşlar bay bay diyecektim de ama yine de sizin için hala bakmaya devam edeceğim. Buraya bir şeyler öylesine. Bunu da video yapmak için çiziyordum da. Yani vazgeçtim. Ya ben de neden vazgeçtim üşendim diyorum çünkü. Ay ay bakmayın lan. Tanırsınız diye gösteremem. Ama neyse bir şey olmaz. Ama kendimi göstermem asla. Rosi'yi çizdim de çok kötü oldu kesin. Aa, kahveyi çizdim burada.
Kızım ne oldu?
Video yapıyorum. YouTube açacağım, YouTube açacağım.
Annen gelecek ama şimdi.
Evet arkadaşlar burada da öyle şeyler çizmişim. Bu ne? Günlük hayatımı yaptım burada. Uyanmışım, uyandım, kahvaltı yaptım. Video yapıyorum 3 tane. Telefona bakıyorum, resim yapıyorum. Dinleniyorum. Maviş ile oynuyorum. Yani kuşum ile. Zaman yani istediğim yapıyorum. Zaman oluyor. Zaman derken ailemle vakit geçiriyorum falan filan. Biraz uyuyorum. Telefona bakıyorum. Resime bak. Resim yapıyorum. Oyuncak oynuyorum. Babam işten geldi. Yemek yiyor. Yemek yiyoruz. Yani akşam yemeği. Zaman. Böylesin işte bilmiyorum. Akrabam yani misafir geldi. Gittiler. Ben bekliyorum onları. Yani biraz geziyorlar yani. Geldiler. Ailem geldi yani. Ablalarımla takılıyorum. Zaman öylesin işte bilmiyorum. Babam uyumaya gitti şimdi. Zaman. Yani bir tek annemle ben kaldım orada içeride. Uyuyorum. Okul. Yani okula gidiyorum. Giyiniyorum. Kahvaltı yapıyorum yani okul kahvaltısı. Okula gidiyorum.
Okula geldim. Zil çaldı yani. Okula zil çaldı. Sıra yani sıra oluyoruz. Sınıfa geçtik. Hoca geldi. Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim, sağ ol. Ay, iyi dersler, sağ ol diyoruz diye onu yapıyoruz. Ders yapıyoruz. Teneffüs oldu. Zil çalmış. Hoca gelene kadar oynuyoruz yani duruyoruz. Hoca gelmedi. Teneffüs bitti çünkü. Neredeydik? Öğlen yemeği olmuş. Beslenme yiyoruz Zeynep ile. Doyduk. Bitti. Parka gidiyoruz. Ayşenur geldi. Herkes geldi. Öğlen bitti. Bedene çıktık. Parka gittik. Kum yerini yapıyoruz. Beden bitti. Çünkü teneffüs artık. Elimizi yıkıyoruz. Çünkü kumla oynadık. Sıra sıra oluyoruz. Müdür konuşuyor. İstiklal Marşı oluyor. Eve gidiyorum. Çantam çok ağırmış. Eve geldim. Yengem geldi. Kur'an'a gidiyorum. Hoca geldi. Ay hoca ders okutuyor. Kur'an okutuyor. Eve gittim. Çünkü Kur'an dersim bitti. Telefona bakıyorum. Giysi durumu oldu. Resim yapıyorum. Babam geldi. Akşam yemeği yiyoruz. Zaman yani öylesine. Ödev yapıyorum. Yani her ödevi, ev ödevini akşam saatinde yapıyorum yani. Ama çok olunca sabah birazını sabaha yapıyorum. Yani. Bazen de hepsini yapıyorsun. Ve babam uyuma gitti ve uyuyorum. Bitti. Burada öylesine. Bu ne? Bu ne? Bu ne ya?
Tövbe. İstanbul. Fırfır böceği ile kalp şeklindeki balon tuntun. Ne alaka ben de bilmiyorum. İstanbul bu ne? Şehim Şevi Plus Search. Yani ben bunu video olarak çekmiştim. Bu ne lan? Jevin Tunner yani. Jevin, evet. Jevin Tunner yani. Jevin'le Tunner'ı sıplıyorlarmış. Oren Pinky. Oren'le Pinky sıplıyorlarmış. Vineria Ovax. Yani Vineria ile Ovax'ı sıplıyorlar. Gray Venda. Gray ile Venda'yı sıplıyorlar. Garnold Fumbot. Gray ile ay Garnold'da Fumbot'u sıplıyorlar. Simon Brut. Simon da Brut'u sıplıyor. Aslında Simon Brut'un kafasını yedi de yani o düşmanlara galiba ama yine de sıplıyorlar. Neden sıplıyorlar ben de bilmiyorum. Radi Simon yani ben de bilmiyorum neden sıplediklerini. Jevin Black ya bak YouTube'da aramaya Jevin yazdım bak, hep Jevin'le Black ile imanlı videolar çıkar. Tövbe tövbe. Jevin Black. Evet. Burada ne yaptım? Burada imanlı.